Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda, kanalıma hoş geldiniz. Eğer önceki videomu izlediyseniz, önceki videomda gece üçe kadar ders çalışmıştım, test çözmüştüm. Bu videomda ise Pomodoro tekniği ile matematikten sorular çözeceğim. Yanımda yeni aldığım matematik soru bankam var, Bilgi Sarmal yayınlarının. Bugün geldiğimiz yere kadar bunu çözmeye çalışacağım. Bu arada önceki videoma ulaşmak istiyorsan aşağıda link bıraktım. Linke tıklayarak önceki videoma gidebilirsin. Videoya geçelim. Gelsin intro.
Ooh, I thought it'd be me and you.
Şu anda ee, şöyle başlattım. yirmi beş dakika. O zaman çalışmaya başlayalım. Ama kahve içmeden olmaz. Hadi bakalım.
Bu arada ilk Pomodoro tekniğimizin seansı bitmiş. Şöyle göstereyim hatta. yirmi beş dakika oldu. Şimdi beş dakikalık bir aram var. Kitap güzel, böyle mantık soruları var. Boş bıraktığım birkaç tane oldu. Şimdi onlara bakacağım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, şu an yirmi beş dakikalık ilk seans bitti aslında. Şimdi ikincisi başlayacak. Başlattım. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar ikinci bu seansta doldu. Şurada yirmi beş dakikası doldu. Yine beş dakika aram var. Sorular mantıkla alakalı. Mantık böyle bilgi sormuyor. Ben bilgi soruyor diye zannetmiştim ama yanlış biliyormuşum. Her neyse ben dinlenip geliyorum. Hoşçakalın. Tekrardan merhaba herkese. Şu an beş dakikalık sürem doldu. Yine yirmi beş dakikalık başlayacağım. Son seansım olacak. Daha sonrasında videoyu bitireceğim. Bunu da yaptıktan sonra düşüncelerimi belirteceğim. O zaman bir iki test daha çözelim ve bitirelim. Başlasın.
Bu arada iki dakika bile geçmiş Pomodoro tekniğinin üzerinden. Şu an yirmi yedi geçiyor. Bugünkü e, videomuz bitti. üç seans uyguladım. yirmi beş dakikalık oluyordu zaten Pomodoro tekniğinin. Yani eğer soru çözeceksem Pomodoro tekniği yapmak bence mantıksız. Bana göre. Çünkü ben soru çözerken saate falan bakmıyorum genelde. Bazen bir saat mesela aralıksız olabiliyor. Mesela yirmi beş dakika olunca matematikte işte çözüyorsun abi on beş tane soru. Eğer orta ve kolaysa on beş soru falan çözüyorsun ortaysa. Zorsa on soru falan çözüyorsun. Bir bakıyorsun bitmiş. beş dakika ara. beş dakika arayı verince de yani bende bir uyku gelmesi gibi bir şey oldu. Belki o geceden dolayı olabilir. Bilmiyorum ama bence bu konu çalışırken. Ben konu çalışmayı pek sevmem ama mesela hoca ödev vermiştir işte sayfa yazacaksındır. Pomodoro tekniği orada iyi olabilir. Ama soru çözerken bilmiyorum yani çok beğenmedim. Bence soru çözerken herkesin kendi kafasına göre olma, olması lazım. Pomodoro tekniğini de bugün eleştirdik. Her neyse saat bakayım kaç olmuş. ikiye kadar çalışmışım bugün mesela. Neyse lafı fazla uzatmadan videomu beğenip ve kanalıma abone olursan çok sevinirim. Böyle videoların devamı gelecek. Ders çalışma vlogları. Eğer fikriniz varsa yorumlara belirtin. İşte abi şu saate kadar çalış, bunu yap, şunu yap, kardeşim bunu yap, bunu yap derseniz yazın. Yapmaya çalışırım. Her neyse görüşürüz. Videolarıma beklerim. Bay bay.